Merhaba çocuklar. Dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersinden geçmişten günümüze aydınlatma teknolojileri, aydınlatma araçlarının yaşamımızdaki önemi test beşi çözelim. Soru bir. Geçmişten günümüze kadar kullanılan aydınlatma araçlarının görselleri verilmiştir. Buna göre geçmişte ve günümüzde kullanılan aydınlatma araçları hangi seçenekte doğru bir şekilde verilmiştir? bir numaralı mum çocuklar geçmişte, iki numaralı ampul günümüzde, üç numaralı mum geçmişte, dört numaralı ampul günümüzde, beş numaralı ateş geçmişte, gaz lambası geçmişte, yine halojen lamba günümüzde ve meşale geçmişte. Baktığımızda geçmişte kullanılanlar bir, üç, beş, altı ve sekiz. Şıklara baktığımızda geçmişte kullanılan bir, dört, beş, altı demiş, eliyoruz. iki, üç, dört, beş eledik. bir, üç, beş, yedi ve sekiz, altı ve sekiz demiş. Doğru. D şıkkını da eledik. Günümüzdekiler ise iki, dört ve yedi. Çocuklar, evet, sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru iki. Elektrik kesildiğinde bulunduğumuz odayı aydınlatmak için hangi ışık kaynağını kullanırız? Şıklara baktığımızda tabii ki el feneri. Çünkü el feneri hem taşınabilir hem de pille çalışan bir araçtır. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Soru üç. Bir odanın aydınlatılması için L E D ampuller kullanmak enerji tasarrufu sağlamanın yanında çevreye nasıl bir katkı sağlar? A. Daha fazla elektrik tüketir. Yanlış. B. Daha uzun ömürlü olduğu için atık miktarını azaltır. Evet. C. Diğer ampullerden daha pahalıdır. Evet. D. Daha fazla aydınlatır. Evet. Fakat burada enerji tasarrufu sağlamanın yanında çevreye etkisini sorduğu için çocuklar çevredeki atık miktarını azaltması çevreye olumlu etkisidir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Soru dört. Aşağıdaki aydınlatma araçlarından hangisini kullanırken elektriğe ihtiyaç duymayız? Şıklara baktığımızda ampul, mum, masa lambası ve avize. Tabii ki mumu kullanırken elektriğe ihtiyaç duymayız. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Soru beş. Bir odanın hem enerji tasarruflu hem de yeterli aydınlatmasını sağlamak için en uygun olan aydınlatma aracı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Gaz lambası uygun değil. Halojen lamba Çok fazla aydınlatıyor. L E D lamba hem tasarruflu hem de yeterli aydınlatır. Mum ise çok az aydınlatır. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru altı. Görselde bir parkta çocuklar akşam saatlerinde oyun oynuyor. Sizce parkın aydınlatılma sebebi ne olabilir? A. Trafik kazalarını önlemesi. Parkta araç olmaz, bu yüzden A şıkkı olmaz. B. Süs amaçlı olması. Hayır. C. Çocukların güvenliği. Evet. D. Çocukların enerjisini artırması. Hayır. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru yedi. Buna göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi aydınlatma teknolojilerini yaşamımızı kolaylaştıran alanlarından biri değildir? Aydınlatma teknolojileri güvenlik, sağlık, ulaşım gibi birçok alanda kullanılır. Hayatımızı kolaylaştırarak yaşam kalitemizi artırır. A. Luna Park'ta. Evet. B. Sabah balkonda. Hayır, sabah zaten aydınlatmaya gerek duymuyoruz güneş ışığı olduğu için. C. Işıklı işaret cihazlarında. Evet. D. Deniz yolu yolculuklarında. Evet. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Soru sekiz. Aşağıdaki bilim insanlarından hangisi ampulü icat etmiştir? Çocuklar, ampulü icat eden Edison'dur ve sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Test beşin çözümünü bitirdik.